Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz. Yanımda Burak var. Arkadaşlar önceki bölümün devamı geldi. Geliyor. Şimdi ben dolabımdan böyle bakayım.
Aynen. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar giymemi istediğiniz bir kombin varsa yorumlara yazın. Onun için yeni bir tane dizilim açayım hatta şuraya istiyorsanız. Bakın sizin için yeni bir dizilim yapacağım buraya. Bu karakterlerden, bu çantalardan, bu kazmalardan. Yani kısacası sadece sezon ikiden, yani chapter iki sezon ikiden buradan bana bir kombin yapıp istediğiniz zaman gönderebilirsiniz. Evet, ben zaten dansları büyük ihtimal bu yaparım. Ee, eğer başka ve buradaki bütün e, kaplamalardan seçerek bana bir kombin resmi atabilirsiniz. Ben onu yapıp sizin için oynayabilirim. Şimdi ben o zaman şuradan dolabımdan kendi dizilimime geçiyorum. Hatta şunun adını değiştireyim. Bu benim. <laughs> Benim. Tamam, iyi yaptı. Çok güzel bir yat değil mi arkadaşlar? Kabul ettim ve çıktım. Tamam. Bu kaçıncı dizilim şu an benim? üç mü? Ben ikinciye geçeceğim. Heh, ben. Tamamdır. Arkadaşlar kreatif ama biz oynamayacağız. Oluşturduk. Sadece, sadece birebir açacağız. Çünkü geçen videomuzda hatırladığınız gibi bazı
Aynen sekizde kal.
kişiler gelip oyunumuzu bozmuştu.
Bazı arkadaşlar gelip
Oyunu bozdu kısacası.
hadi bakalım.
Evet, şimdi geçen bölümde de zaten arkadaşlar iki tane çiftli atmıştık.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İkincisinde ilerledik bayağı ama en son öldük bir daha. Delete tuşunu basılı tutuyor.
Bu arada build fight atacağız. Bir önceki turun sadece ikimiz olanını atacağız. Bu arada Efe Mert'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Ve zili tüm yapıyoruz. Arkadaşlar buradan bir daha söylüyorum. Wrecked Gamer. Zaten önceki videoda da i butonuna koymuştum. Wrecked Gamer'a da oradan ulaşabilirsiniz. Ee, hemen şuradan açayım H bir V bir bu faizimi.
E bu.
Evet, başladık.
Ben de geldim. Bekle. Yine havuzlu mu?
Burada bir yüzelim arkadaşlar. Havuz keyfi.
Ya yine havuzluyuz.
Burada zıplayabiliyor muyum? Çok merak ettim. Arkadaşlar bu içerik üreticinizi desteklemek istiyorsanız Y'ye basıp X'e basıyorsunuz.
Aynen zıplanıyor.
PlayStation'da da üçgene basıp e, kareye basıyorsunuz.
Kanka yine istediğini al.
E, buradan hemen ben önceki rounddaki eşyalarımı seçiyorum ya. Bu değildi ama benimki.
Avcı tüfeği de aldım ben.
Bunu aldım. Yanında arkadaşlar bir sniper, bir de vantuz atar.
Bir de bir koş yap bakayım.
Tamam.
Geç karşıma.
Ben açıyorum.
Tamam.
Bekle. üç, iki, bir, başla.
O L T, L T takıldı kanka, bekle. Tamamdır. Baş devam et. Şuradan yüksel tak.
Çatışmaya devam kardeşler.
Oğlum sen baya baya bu ildi yapıyorsun. Oğlum R T işlemedi be.
Oho! Oğlum arkaladığın halde efsane kapat. Aa bak bunu hiç sevmiyorum işte. Kontrolümden çıktı bu.
Aa! Şurada hemen çıkalım Burak'ın yanına. Huh.
Yedin.
Neredesin kız? Nereye kaçtın? Oğlum nasıl yemiyorsun? Arkadaşlar şu an yeniden bağlanıyoruz herhalde. Aldın mı? Hadi öl artık. Nereye kaçtın? Galiba arama bitti. Evet arkadaşlar. Ben Burak'ı bir arayayım. O beni aradı. Tamam, devam. Çalışmaya devam.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntı çıktı. Tekrardan geldim.
Evet. Ne yazık ki bazen internet hataları oluyor. Çünkü bir sürü kişi evde olur, olduğu için ne yazık ki internetler çökmeye başladı biraz. Evet. Biraz önce
Kanka sen orada benim yapımı aldın.
hayır. Kanka direkt arkandan girdim.
Kanka orada telefon koptu. Şey yapıyordum. Bir anda gelince ödüm koptu.
Oğlum yeni bir yer mi yaptın sen orada kendine? Aha. Oh, son saniye.
Kanka orada var ya sana pompalı şey atacaktım. Avcı tüfeği vuracaktım da.
Neredesin ya?
Sonradan oğlum ben yapı yapıyorum. Sonsuz olunca.
Bakayım en alttan ne? Ha, gördüm. Hayır.
Aga helal.
Ding ding ding. O zaman arkadaşlar iniyorum. Bakın bu kadar yüksekte bir fight yaşadık biz şu an.
Kanka bayağı büyük yapmış. Karar. Neyse. Lan niye sıkıyorsun?
No scope dance.
Oğlum, oğlum işin gücün yok, bana noskop mu deniyorsun, gel. Oğlum neyse sen yap lan.
Go.
Oğlum ya ikimiz de birbirimizin yapısına konduk.
Hayır. I believe I can fly. Evet arkadaşlar şimdi basıyorum.
Oğlum build yapmak yerine vantuz kullanmıyorsun değil mi?
Buraya geliyorum ve buraya arkalamaya çalıştım, olmadı. Kay Burak neredesin? Burak. Düştüm.
Ulan ben de düştüm. yüz yedi.
Oo! Oğlum ya böyle olmadı arkadaşlar ya. Biraz önce almıştım mesela. Dur hemen Galaxy Background'u değiştireceğim.
Oha! Nasıl yaptın?
Orada yer var bak burada.
Bakayım. Vay. Karanlık. Karanlıkta savaş. Bu ne?
Kanka o izleyici modu.
Aga ne yaptım ben?
Çıkıp bir daha gireceğim.
Ee ne yap? Kanka merkeze dönüp tekrardan mı geleceğim?
Evet.
Abi ne saçma bir şeymiş.
Kanka izleyici modu o.
<laughs> Kanka o zaman benim aldığım puan da sıfırlanıyor.
Evet.
Kanka seni bir kere beleşe öldürebilir miyim?
Evet.
Tamam. <laughs> Oğlum silahlarım da gitti. Ne yaptık? Geldim. Bakalım silahlarım keşke burada olsa silahlarım da. Nerede ne almışsın? Oo. Başka neydi? Ha.
Kanka gel, Build Fight'ı güçlendirdim. Yani alt yapısını. Ama niye resetledim? Ben oraya ne güzel Build Fight başlangıcı yapmıştım.
Ya tövbe. Gel başla.
Build Fight böyle başlar. Gel.
Oğlum ben oraya şimdi vantuzla çıkacağız. Çok güzel.
Gel. Tamam gel. Koyuyorum build'i. Tamam aç.
Tamam ben koydum.
Aga be, yapamadım bu sefer.
Kanka ben seni beleşe öldürdüm mü daha demin?
Hayır. Dur bunu, bunu yapalım. Sonra beleşe alırsın.
Tamam. Aynen bundan sonra aldım. Oha.
Allah. Aa! Ha. Vitas yedinci senfoni. Cam mı bastın?
Abi olamaz. Evet.
Ben de kalkan. Bende de küçük kalkan var.
Gel seni beleşe alayım.
Uuu. Gel H S çek. Buradayım.
Tamam.
Bari uzaktan çekseydim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Benim puanım gözüküyormuş.
Aga be. O zaman gel bir daha öldüreceğim. Oğlum gel.
Aynen gel.
Dur.
Gel oynuyoruz.
Uzaktan vuracağım. Çekil. Dur olduğun yerde. Arkadaşlar bakın. Tam alnının ortasına. Uuu.
Bra. Hadi deliriniyor bu tamam.
Gel.
Ya böyle yapma ya. Öyle çok saçma.
Hayır, böyle daha güzel.
Ben sevmedim. Yapıyorum. Başla.
Yapıyorum. Nereye gidiyorsun? Biraz önce ne oldu?
Kanka bu bu
Arkadaşlar galiba internetimden dolayı öyle oldu biraz önce.
sniper işte bu ilk fight'ta sniper denememe. Oğlum bir kere de build'inle çık şuraya ya.
Oğlum düştüm. Şu an çıkmaya çalışıyorum sana.
Tamam şimdi build yap bari.
Hayır. Geldin mi? Neredesin? Lan. Bu benim yapım değil mi ya? Ha benim işte.
Ya Allah'ım oğlum şu vantuzu kullanma ya. Ya bak vantuzu kullanma. Noob musun ya? Oğlum adam akıllı yapınla çıksana şuraya.
Tamam geldim işte.
Al işte şimdi kafam bitiyor değil mi?
Ben bunu... Oğlum gel seni alacağım. Oğlum hile yapma.
Neden?
Vantuz'u bırakıyoruz. Vantuz'u bırakıyoruz gel.
Ok. <laughs>
Vantuz yerine istediğini al.
Aa, böyle daha rahat çıkarız.
Vantuz'u bırak lan. Oğlum vantuz'u bırak. Ve seni bir tek...
Arkadaşlar hemen şunu şuraya bıraktım. Onun yerine gidip ne alıyoruz?
Nereye bıraktın?
Senin içinden geçecek bir mitralyöz.
Bir dursana. Kanka senin üstünü boyayabilecek miyim? Bekle. Ay yanlış. Kanka bekle, senin üstünü boyayabilecek miyim? Gel önüme gel. Kanka gel be. Kanka sıkmayacaktım.
Yap.
Sıkma. Yanlışlıkla elim kaydı valla.
Tamam.
Oğlum bak el yanlış. Gel gel. Deadpool'a boyayacağım. Ya da pembeye boyayacağım. Oğlum bir dakika. Dibine gireceğim bekle. Lan niye sıktın?
<laughs> Bilmiyorum kanka, çok güzel duruyordu kafan. Gel öldür.
O, gel seni beleş alacağım.
Ah be.
Tamam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Kreatif.
Geldin. Oğlum niye sıkıyorsun sen? İşsiz misin?
Öldün mü?
Gel hadi. Lan bak sıkma.
Tamam.
Oğlum bak. Bunu yapma ya. Tamam. Açıyorum. Açtım.
Neden böyle bir şey oldu ki şimdi? Ah.
Tamam şimdi vantuzun da yok. Düşersen.
Dur bekle, nerede o? Şurada. Ben
Oğlum vantuzunu alacak halin yok mu? Oha o ne lan? Şu an vantuzunu mu alıyorsun?
Hayır, vantuz değil bu.
Oğlum tepeden kayrar gibi minigunla mı tarıyorsun?
Kanka bak burada. Bununla.
Bakayım. Oğlum neredesin ki? Göremiyorum nereye yaptın.
Bak uçuyorum şuradan.
Nerede? Aa, oğlum sabah yapalım.
Hadi yay yay.
Aa.
Yaptım.
Ya ekranı açsana. Oğlum bak videoda şimdi
Ama ne yaptım ya? Zıpladım yanına geldim.
niye alıyorsun? Ben seni orada kafana sniper sıkmıyorum, çocuk bana gelip tarıyor. Adam akıllı bir şey yapalım. Şunu kır, şunu kır. Altındakini de kır. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ceza.
Oha, ne yapıyorsun lan? Biraz bekle.
Yarası. <laughs> Şey yaptım bana, kalkan.
Evet.
Neredesin?
Bilmem.
Oğlum şu an ikimiz de kalkan basıyoruz. İkimizin de canı çok az.
Evet.
Ka- canın kaç? Doğru söyle. Videoda bakarım ben.
on. on artı elli.
Artı elli. Kanka benim de altı artı elli.
Yani kalkan ne olursa olsun elli zaten. Büyük ihtimal. Kanka şu an ikimiz de tek vuruşluyuz ama şu, sonuçta pompalı yüz vuruyor. Can önemli değil şu an.
Biliyorum kanka. İstersen şey de vur. Taramalı yani. Tek taramalı vuruşluyuz. Ne, ne, kimi tanıyorsun şu an?
Seni taramaya çalışıyorum da. Neredesin ki? Evet, buradasın.
Oğlum niye kırdın?
Buradasın!
Niye? Kıdır. Bu kadar basit.
<laughs> Evet, şu an on sekiz elli sekiz olmuş.
Ne o derdin?
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı Fortnite videosu.
Kaç dakika olmuş lan? Kanka kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş?
on sekiz.
Lan sıkma, kaç dakika olmuş?
on sekiz.
Lan sıkma!
<laughs> Tamam.
Evet ver.
Ama öylesine salladım, sana geldi. Ne yapayım, gel öldür.
Ver. Ver, öldüreceğim seni. Hatta iki kere öldüreceğim.
Niyeymiş?
Kanka çünkü birincide de bu fight'a başlamadan önce de beni öyle bir şey için öldürdün.
Aha. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Al gel bu fight.
Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.